Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan karakter kasma ile ilgili video, mini video serimizin ikinci bölümündeyiz. Normalde her gün atmayı düşünüyordum ama ilk başlarda. Dün bir çekemedik. Bugün ise son izlediğiniz videodan sonraki halimiz gear gelişimi olarak bir tane bugün zorla ama zorla uzun kılıç bastık. Bir tane pentuvalı ayakkabı yaptık. Diğer her şey piri. Tet kemerimiz var. Pen yüzük ve pen küpeyi 60 ve 61 level olunca başarım ödülü alarak Y'den alıyoruz. Tri küpe var. Tri yüzük var. Tri kolye var. Genel olarak ne yaptım hemen ondan bahsedeyim. Başladılar ya Hi YouTube diye spam atmaya. Genel olarak şöyle bir yol izledik. Kutuları toplamamaya başladı ya. Aşırı lag var herhalde. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda kasılan kuturum bize çıkmamış. Oyunda kasılan bölgeler var. Ve bu bölgelerin hepsinde şuna vurayım şöyle. Bizimkiler kessin. Aşağı yukarı bunun şeyini, rehberini aşağıya atacağım. Bakabilirsiniz. Link olarak bırakacağım. Hemen hızla söylüyorum. Fadus, Ronaros, Manshaum, Poli, Navarn Bozkırı, Şerekan, Tişira Harabeleri, Kızılkurt Köyü. Daha sonra benim map kapalı, kusura bakmayın hesap yeni olduğu için ama siz bu bölgelere gidip bakabilirsiniz. Valencia bölgesinde ise Şahmeran, Çağrı, Sentor, Varagon, Başim, Gahaz, Sülfür, Plaku ve Tityum Vadisi ve aynı zamanda Hilal. Yani düşük AP zonlarındaki neredeyse her yerde bölge şeyleri var, görevleri. Yani direkt olarak O'dan ya da işte Kararuh'tan vesaire almıyorsunuz da o bölgeye gittiğiniz zaman şurada sağ tarafta sizin karşınıza çıkan görevler var. Diyor ki 250 tane kes sana şundan vereyim. 5, ikinci aşamasına geçtiğinizde de işte 500 tane kes sana şundan vereyim şeklinde bölge görevleri var. O bölge görevlerini yaptım. Dün sağ olsun Cedid arkadaşımız yardımcı oldu. Tek başıma yapamazdım. Çünkü RNG gerçekten kötü bir başlangıç yaptırdı bize. Yani şu anda 3000'den fazla taş harcadık şu taştan. 2 tane pen basabildik. Gerçekten komik FS'ler kastık. 100 FS'miz var, 78'imiz var, 60'ımız var. Aynı şekilde Bakalım. Hatta FS yok. Alt FS'lerin hepsini yediler. Üzdü biraz. Onun dışında bir arkadaşınızdan rica edip oyuna başladığınız zaman adaları açma görevleri var. Veliye İskele'den başlıyor. Ödül olarak seçmeli size yine arındırılmış taş, zamanın sindiği taş ve tuvalı cevheri içinden seçmeli olarak veriyor. 5 farklı görev çıkıyor. Bu 5 farklı görevi yaptığınız zaman ben şey seçmiştim. Zamanın sindiği seçmiştim. 250 tane zamanın sindiği almıştım. Ve bitiminde de galiba bir tane şey veriyor. Sezon ödülü gibi bir şey veriyor. Onun içinden de yanlış bilmiyorsam Şakatu'nun lüks kutusu çıkıyor. Bu takı çıkan falan filan ama bana da hafıza çıkmıştı, orası ayrı. Görevlerden sizde şu açık olan, bendeki şu açık olan kısım var ya, buradaki adalara gitmenizi ve adalardaki NPC'lerle konuşmanızı istiyor. Başka. Sağ olsun arkadaşlar, klandaki arkadaşlar ve oyundaki şu an yayında bizleri izleyen arkadaşlar. Benim durumuma acıdılar. <laughs> Biraz iş oraya döndü. Yani yayında item basmaya çalışıyorum, geçmiyor falan filan. Buradan GM'lere de sesleniyorum. Yayında item basmaya çalışıyorum. Dünyanın itemini harcadım bilmem ne falan filan. Hala bir şey basamadım. Bir çıldırdım. El birliğiyle bugün bayağı bir şey açtık. Sabahtan bir açtık. 500 tane falan çıkarttık şeyden, zamanın sindiğinden. Şimdi bir 500 daha çıkartıyoruz. Buradan Vele geçeceğiz. Artık bizi ne bekliyor ne beklemiyor bilmiyorum. İnşallah yarınki ya da bundan sonraki Zero to Hero bölüm 3 kısmında böyle en azından şu iki silahı da penlemiş, bir tane zırhı penlemiş, takaları demiyorum. Şekilde bizi görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm 3'te görüşürüz. İyi oyunlar diliyorum.